Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı ve mor rengi kullanacağım arkadaşlar. Mor 508 numara, yeşil ipim 2 numara. Bu iki ipim markası Altın Başak. Sarı da çizmeli 3047 numara. İplerim bu şekilde. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci kirpiği oluşturdum. 5 zincir. Üçüncü kirpiği oluşturdum bu şekilde ve sık iğne oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve burada küçük bir tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Bir defa doladım, örümceğin bir kanadını alıyorum. 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. En sonki trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Ve sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekrardan sık iğne ile sabitledim.
Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar zincirimizi birleştirdim. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Zinciri birleştirdim. Ve bir defa doladım. 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa minimun ucuna ipimi doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzan oluşturduk. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. En sonki trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum ve sık iğne oluşturuyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekrardan sık iğne ile sabitledim. Ve daha sonra buradaki trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 5 zincirli 3 tane kirpik oluşturacağım. 5, ikinci kirpik ve 3, 5 ve 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar çimenimizi oluşturuyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen buradaki çiçeğini oluşturalım. Çiçeğimiz de gayet kolay. Hemen sarı ipimi alıyorum.
Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Buradaki zincirin içerisine şöyle göstereyim hemen ilk zincir yuvasına. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde iki tane kirpik oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzan oluşturduk. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim ve sık iğne 2, 3, 4 ve 5. Tekrardan sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum yine. Ve birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve birleştirdim. 1, 2 zincir çekiyorum. Diğer zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci kirpiği bu şekilde oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim ve sık iğne 2, 3, 4 ve 5 ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Hemen şöyle ipimi de temizlemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Modelim ütüsüz arkadaşlar. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır ve asla da bozulma olmayacaktır. İki çiçek arası bence yakın oldu arkadaşlar. Buradaki çimenden 3 tane yaparsak daha güzel, daha muntazam duracaktır. Ama tamamen sizin zevkinize kalmış. Siz burada istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Ayrıca oya.bim Instagram hesabımda da yakın fotoğraflarını görebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.